Ve işte Trabzonspor'dan da bahsetti Ömer Üründül az önce tamamlanan maçta. İlk maçta ciddi hayal kırıklığı yaşamıştı Trabzonspor. Farklı kaybetmişti.
Evet.
Diğer tarafta Sivasspor yine evinde çok dramatik bir maç kaybetmişti. Ama bu kez rövanşları da aldılar. Keza Fenerbahçe'nin Kıbrıs Rum kesiminde elde ettiği galibiyet. Başakşehir zaten başladığından beri <laughs> fırtına gibi gidiyor. Galibiyetler serisi sürüyor.
Şunu söyleyebiliriz.
Çok güzel bir gece.
Yani yarınki gazetelerdeki manşetler tabii ki çok birbirine benzer olacaktır. İşte dört köşeyiz, dört dörtlük,
Değil mi? Doğru. <laughs>
Zafer gecesi, doğru.
4x4 gibi başlıklar, tabii başlıklar gelecektir ama çok güzel bir gece.
Kafiyeye de böyle çok uygun.
Evet, özellikle geçen hafta Ömer abimde ve seninle yaptığımız programımızda, başlama vuruşu programında ya 4'te 4 yapacağımız bir gece yaşamak istiyoruz artık gibi böyle bir dilekte bulunmuştuk. Herhalde o dileklerimiz de kabul oldu.
Çünkü buruk mutluluklar oluyordu. Yani bir takımımız kazanıyor, birisi kaybediyor, bir şeyler yolunda gitmiyor.
Öyle ve direkten dönüyorduk yani. Tabii. Bugün de aslında az önce senin de ifade ettiğin gibi Başakşehir'in haricinde, hani Başakşehir evet dediğin gibi başladı, bitirdi 3-0 oyuna başladı. Atak üstünlüğü var, oyun üstünlüğü var. Ama Fenerbahçe'ye geliyoruz, 1-0 mağlup başladık, güzel bir geri dönüş. Sivasspor'a gidiyoruz, mağlup başladı, güzel bir geri dönüş. Çok mutlu olduk. Trabzonspor'a geliyoruz. Yani şöyle yaklaşık işte
İlk yarı gergindi bayağı.
40 dakika böyle bir sıkıntılıydık. Kalemizde ilk 10-15 dakika pozisyonlar verdik. Ne oluyor derken 44. dakikada kaleci Nübel imdadımıza yetişti. 1-0 ama ikinci yarı şahane bir.
Karadeniz fırtınası esti tam anlamıyla.
<laughs> Yani öyle değil mi Ömer abi?
Ya bu iş bir defa moral çok önemli futbolda. <clears throat> Yani şimdi Trabzonspor'un maç başında <clears throat> bir defa bu sezon iyi başlayamadığı için hem ligde hem oyun olarak şeyde bir böyle baskı olduğu hissediliyor futbolcular üstünde. Hatta Abdullah Avcı kulübede yanındaki yardımcılar hepsinde aynı ifade var.
İlk 20 dakika değil mi? Evet.
Ama burada olay şu. Yani tamam o Alp'in dediği gol, ekstra bir gol 1-0 ama esas olay Vitor Hugo'nun kafa golünden sonra oldu.
Vitor Hugo gerçekten siz dediniz ya çok darbeli, çok da güzel bir kafa golü attı.
Buluştu ilk top.
O golden sonra takımı öyle bir üstündeki o şeyi attı ki baskıyı, her futbolcu iki kişilik oynamaya başladı. Yani çok enteresan bir olay yani. Taraftar maçın içine girdi.
Ömer abi, hücum olarak evet size dediğiniz gibi yani devre biterken o sürpriz gol güzel ama öyle bittiği halde ikinci yani devre arasında soyunma odasında mutlaka o gelen golün mutluluğu yaşanıyordur ama Abdullah Hoca ve ekibi oyuncularına o 15-20 dakikada verdiğimiz pozisyonlar, rakibin her geldiği atakta nefis atak organizasyonları, cevap veremiyoruz gibi sıkıntılı başladık ama ikinci yarıda Oyuna iki tane oyuncu dahil edilmesi. Bunlardan birisi işte asist yapıyor, birisi golü atıyor, sonra o da gol atıyor gibi birçok olayı ikinci 45 dakikasında bünyesinde barındıran ve uzun zamandır ben Trabzonspor'u, ki bunu çok belki dile getiriyorum Ömer abi. Hani Çaykur Rizespor mağlubiyetinden sonra Trabzonspor evet şampiyon oldu ama o Mart ayındaki o maçtan sonra o coşkulu Trabzonspor'un oyununu çok göremiyorduk ama bu 45 dakika, yani ikinci yarı, maçın ikinci yarısı gerçekten de keyifle izlendi. Temposuyla, gol pozisyonlarıyla. Bir de şunu söyleyeceğim. Bilmiyorum Ömer abim, sizin de o konudaki fikrinizi merak ediyorum. Evet, ikinci 45 dakikadan bahsediyorum. Evet, Trabzonspor'un ön bölgedeki üretkenliğinden bahsediyorum. Ama bence Trabzonspor'un ikinci yarıda attığı 3 gol mü? Yoksa yaptığı doğru ve takım savunması doğru duruş mu derseniz ben doğru takım savunması ve duruş derim. Çünkü o doğru takım savunması ve doğru duruşlar Trabzonspor'u ön bölgede daha etkili hale getirdi. Bilmiyorum.
Kesinlikle. Tabii rakip de risk alıyor zaten, morali bozulmuş. Şimdi onlar beklemedikleri bir şok yaşadılar. Yani şimdi dikkat ederseniz Monaco'nun ilk 25 dakika oyunun hakimi. Etkili atak girişimleri yapıyor ama maçı böyle bir şey havaları var. Yani biz bu maçı nasıl olsa istediğimiz, yani o havadalar.
Koparacağız.
İlk başta da işte rahattık, şeydik, rahat kazandık. O hava vardı. Ama esas onların direncini kıran bence birinci gol değil, ikinci gol.
Doğru.
Hemen ikinci yarının başı.
Başında, evet, o golden sonra Monaco bir anda tamamen dağıldı.
Hemen.
Trabzon'da tamamen bir takım oldu.
Şimdi şöyle yapalım, hemen belirtelim. Trabzonspor Monaco ve Sivasspor Ballkani maçlarının özet görüntülerini programımız içerisinde bulacaksınız. İlerleyen dakikalarda bu iki maçın özet görüntülerini ekrana getireceğiz. Ve tabii tekrar belirtelim, Fenerbahçe'nin Larnaka karşısında deplasmanda kazandığı maç, yine Başakşehir'in galibiyeti RFS Rigas önünde, bu maçların özet görüntülerini de yine programımız içerisinde sizlere hatırlatacağız. Ve temsilcilerimizin aldıkları sonuçları, gruplardaki son puan durumunu da bir ekranlara taşıyalım. Hazırsa arkadaşlarımızdan rica ederim. Son haliyle oynanan maçlar, gruplarda nasıl bir şekillenme oldu, onları da bir toparlamak adına belirtmekte fayda var. Az sonra ekranlara da gelecek. İşte Başakşehir'in önce gruptaki zirvedeki 10 puanla 4 maç sonunda yer aldığını belirtelim. Fiorentina 7 puanla ikinci, Hearts 3 puanla üçüncü ve RFS Rigas 2 puanda. Başakşehir 3-0 kazanırken Fiorentina'da Hearts önünde 5-1'lik bir galibiyete ulaştı. A grubunda Başakşehir zaten ilk iki içerisinde yer almayı garantiledi. Tekrar vurgulayalım. Ve devam edelim.
UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe AEK Larnaka karşısında deplasmanda 2-1 galip geldi ve Rennes de deplasmanda Dinamo Kiev'i 1-0 mağlup etti. Fenerbahçe ve Rennes 4 maç sonunda 10'ar puanda, 1. Fenerbahçe, 2. Rennes, 3. AEK Larnaka 3 puanda ve Dinamo Kiev'in 4 maç sonunda puanı bulunmuyor. B grubunda Avrupa Ligi'ndeki sıralamayı ekrana getirdik ve UEFA Avrupa Ligi'nde H grubunda Ferencvaros Kızıl Yıldız'ı 2-1 mağlup etti ve Trabzonspor Monaco karşısında 4-0 kazandı. Ferencvaros 9 puanla zirvede. İkinci sırada Trabzonspor 6 puan, 3. Monaco 6 puan ve 4. Kızıl Yıldız'ın 3 puanı var. Ve UEFA Avrupa Konferans Ligi G grubu. Cluj, Slavia Prag karşısında 2-0 galip geldi ve Sivasspor altın değerinde 3 puana ulaştı. Balkanek karşısında 1-0 mağlup duruma düştüğü maçta 2-1'lik galibiyetle sahadan ayrıldı. Sivasspor 7 puanla zirveye yükseldi. Cluj yine aynı puanda ikinci ve üçüncü Slavia Prag ve dördüncü Balkani'nin 4'er puanı bulunuyor.
Trabzonspor taraftarının Lahtimi bekleyişi. Trabzonspor'un genç oyuncusu Lahtimi bu sezon şimdiye kadar çok fazla forma şansı bulamadı. 21 yaşındaki futbolcu Süper Lig'de hiç forma giyemedi. Avrupa maçlarında ise sadece 11 dakika oynadı. Bordo Mavili taraftarlar, faslı oyuncunun artık sahaya çıkmasını bekliyor. Her iki kanatta da forma giyen Lahtimi, 10 numara bölgesinde de görev yapabiliyor. UEFA'dan Trabzonspor ve Fenerbahçe'ye ceza. UEFA Disiplin Kurulu Avrupa'da temsilcimiz olan Trabzonspor ve Fenerbahçe'ye para cezası kesti. Sarı lacivertliler 30.000 euro, Bordo Mavililer ise 4.125 euro ceza aldı. UEFA tarafından Avrupa kupalarında oynayan Türk takımlarına para cezaları verildi. Kurul, temsilcilerimizden Fenerbahçe ve Trabzonspor, para cezası verdiğini duyurdu. İşte verilen cezalar. Fenerbahçe'ye meşale ve sahaya madde atma cezası. UEFA Disiplin Kurulu kararlarına göre Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde 15 Eylül'de deplasmanda oynadığı Rennes maçındaki olaylar nedeniyle Sarı Lacivertlilere ceza kesildi. Meşale yakılması ve sahaya madde atılması gerekçeleriyle kulübe 30.000 euroluk para cezası verdi. Trabzonspor'a para cezası. UEFA, Trabzonspor'a UEFA Avrupa Ligi'nde Kızılyıldız karşılaşmasından dolayı para cezası verdiğini açıkladı. Bordo Mavililere sahaya madde atılması yüzünden 4125 euro para cezası kesildi.
Dünya Kupası öncesi FIFA'dan kulüplere milyon dolarlık müjde. FIFA, Dünya Kupası süresi boyunca turnuvaya oyuncu gönderen kulüplere 209 milyon dolarlık bir havuzdan ödeme yapacak. Buna göre her oyuncunun kulübüne, organizasyonda yer aldığı her bir gün için 10.000 dolar verilecek. FIFA, Dünya Kupası süresi boyunca turnuvaya oyuncu gönderen kulüplere 209 milyon dolarlık bir havuzdan ödeme yapacak. Buna göre her oyuncunun kulübüne, organizasyonda yer aldığı her bir gün için 10.000 dolar verilecek. 20 Kasım'da düzenlenecek olan 2022 Dünya Kupası'na sayılı günler kaldı. Katar'da gerçekleştirilecek organizasyon öncesinde de flash bir gelişme yaşandı. FIFA, turnuva süresi boyunca turnuvaya oyuncularını gönderecek takımlara ödenecek paranın miktarını açıkladı. Buna göre 18 Aralık'ta sona erecek olan Dünya Kupası için 209 milyon dolarlık bir havuz ayrıldı. Bu doğrultuda her oyuncunun kulübüne, turnuvada kaldığı süre için günlük 10.000 dolar verilecek. Bu ödemeden oyuncunun son iki sezon içerisinde forma giydiği tüm takımlar faydalanacak. Kulüpler ise bu konuda başvurularını internet üzerinden gerçekleştiriyor. Öte yandan geçtiğimiz yıllarda bu ödemeden 416 kulüp yararlanmıştı. Maske yasağı geldi. Bu arada Dünya Kupası öncesinde Katar'da pek çok yasak getirildi. Özellikle Meksikalıların taktığı ve yeşil sahalarda renkli görüntülere sahne olan maskelerle ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Katar'da gerçekleşecek organizasyon boyunca hiçbir taraftar stadyumlarda maske takamayacak. Beşiktaş-Trabzonspor hakem ataması için şok sözler, Ali Şansalan'ın riskli tercih. Süper Lig'in 10. haftasında oynanacak Beşiktaş-Trabzonspor derbisini yönetecek hakem belli oldu. Ali Şansalan'ın bu dev karşılaşmayı yönetecek. Hakem yorumcumuz Deniz Çoban ise MHK'nın bu seçimini riskli tercih olarak değerlendirdi. İşte detaylar. Süper Lig'in 10. haftası dev bir maça sahne olacak. Vodafone Park'ta Beşiktaş, zorlu rakibi Trabzonspor'u konuk edecek. Beşiktaş, ligde 18 puanla zirveyi paylaşırken, Trabzonspor ise 17 puanla rakibinin hemen altında yer alıyor. Beşiktaş ligin son haftasında deplasmanda Giresunspor'u tek golle geçerek 3 puanı almıştı. Bordo Mavililer ise sahasında Kasımpaşa ile 0-0 berabere kalarak liderlik şansını kaçırdı. Valerien Ismael, Fenerbahçe beraberliği ve son Giresunspor galibiyeti sonrasında çıkışını sürdürerek zirveden kopmak istemiyor. Trabzonspor ise rakibini deplasmanda mağlup ederek büyük bir avantaj elde etmek istiyor. 16 Ekim Pazar günü saat 20'de Vodafone Park'ta oynanacak karşılaşmanın hakemini Merkez Hakem Kurulu tayin etti. Yapılan açıklamada bu dev maçı Ali Şansalan'ın yönetecek. Şansalan'ın yardımcıları olarak Cevdet Kömürcüoğlu ve Süleyman Özay görev yapacak. Dördüncü hakem olarak ise Mustafa Kürşat Filiz tayin edildi. Deniz Çoban, Merkez Hakem Kurulu'nun Beşiktaş-Trabzonspor karşılaşmasına yapılan Ali Şansalan'ın atamasını değerlendirdi.
İşte Deniz Çoban'ın o yorumu, son maçlarda çok sık faul hatası yapan ve gösterilmesi gereken kartları göstermekten imtina eden Ali Şansalan'ın, böylesi atmosferi yüksek bir derbiye atanması bana göre ciddi risk barındırıyor. Ali Şansalan'ın ismi 2023 FIFA listesi için geçiyor. Önceki yıllarda yabancı dil problemini tam anlamıyla çözebilse çok daha önce FIFA kokardı takabilirdi. Yani demem o ki, tecrübe, bilgi, donanım olarak zor maçlara atanması muhtemel isimlerin başında geliyor. Şansal'ın, bu sezon 5. kez bir maçta düdük çalacak. Daha önceki maçlarında akıllarda kalan bir hatası olmasa da performansının vasatı aşamadığını söylemeliyim. Bu sezon yönettiği maçlar hakem için rahat maçlardı ve çok fazla kritik karar vermek zorunda kalmadı. Dört büyüklerden sadece Galatasaray, İN Ümraniyespor'la oynadığı maçı yönetti ve rahat geçen maçta faul ve kart hataları dikkat çekti. Son yönettiği Karagümrük İstanbulspor maçı ise vasatın da altındaydı. Maçın ilk yarısına, bir kırmızı 4 sarı kart hatası sığdırmayı başardı. Hakem kadromuz dar. Atmosferi düşük ve dikkatlerden uzak olan bu maçtaki performansı asla bir maç sonrasında Beşiktaş-Trabzonspor maçına çıkmayı hak etmiyordu. Hakem kadromuz çok dar. Belli ki de çok fazla alternatif olmadığı için son haftalardaki performans göz ardı edilerek, genel performans ön planda tutulmuş olabilir. Son maçlarında çok sık faul hatası yapan ve gösterilmesi gereken kartları göstermekten imtina eden bir hakemin, böylesi atmosferi yüksek bir maça atanması bana göre önemli risk barındırıyor. Hüseyin Çimşir'den Trabzonspor değerlendirmesi. Trabzonspor'un eski milli futbolcusu ve bir dönem Bordo Mavili ekipte teknik direktörlük görevi üstlenen Hüseyin Çimşir, bu sezon, Trabzonspor'un oyun coşkusunda eksiklik var, oyuncularda biraz özgüven kaybı var, dedi. Teknik direktörlük kariyerine Trabzonspor'da başlayan ve son olarak Erzurumspor'da görev yapan Hüseyin Çimşir, Aralık 2020'den bu yana herhangi bir takımda görev almadı. Bu süreçte kendisini geliştirmek adına ekibiyle birlikte çalışmalar yaptığını belirten Çimşir, Trabzonspor'un yaşadığı şampiyonluk, bu sezon başlangıcı ve kariyer hedefleri konusunda açıklamalarda bulundu. Yaklaşık 2 yıldır takım çalıştırmadığını aktaran Çimşir, bu süreci çok verimli geçirdiğini belirterek, bu süreçte eksik olan yerlerimizi geliştirmek adına kendimize yatırım yaptık. Ülke ve Avrupa futbolunu izledik. Büyük bir bölümünde maç izledik ve ekibimizle değerlendirmeler yaptık. Kendimize farklı alanlarda eksik kalan taraflarımızı tamamlamak adına geçtiğimiz bir dönem oldu. Bizim adımıza çok verimli bir zamandı. Bu süreçte proje konusunda anlaşamadığımız takımlar oldu. Acelemiz yok. Doğru zamanı ve doğru takımı bulabilirsek çalışırız. Çalışmak için çalışmak gibi bir beklentim yok açıkçası, diye konuştu.
Trabzonspor'un geçtiğimiz sezon iyi bir planlama yaptığını belirten Çimşir, bu sezona özellikle oyunsal anlamda istenildiği gibi başlanamamasının temel sebebinin kadrodaki değişim olduğunu söyledi. Monaco ve Beşiktaş maçlarının Bordo Mavili ekip için önemli olduğunu aktaran genç teknik adam, Trabzonspor geçtiğimiz yıl, sezon öncesi doğru bir planlama yaptı. Özellikle kamp başlamadan transferlerin tamamını kampa yetiştirerek birlikte çalışma ortamı sağladı. Doğru planlama ile birlikte lige iyi bir başlangıç yaptı ve rakiplerinin o arada sıkıntılardan faydalanarak ciddi anlamda fark yaratarak şampiyonluk kazandı. Geçen seneki oyuncu grubu ile bu sezonki grup birbirinden farklı. Bireysel anlamda da oyun anlamında da farklılıklar gösteriyor. Bu sezon, Trabzonspor'un oyun coşkusunda eksiklik var, oyuncularda biraz özgüven kaybı var. En son Kasımpaşa maçında taraftarların bir bölümü homurdandı. Taraftar biraz daha coşkulu bir oyun bekliyor ama bu bir süreç. 12 ila 13 tane transfer yapıldı. Trabzonspor, gelen oyuncuların adaptasyonu konusunda bir süreç yaşıyor, sancılı bir dönem. Özellikle Perşembe günkü Monaco ve hafta sonu oynanacak olan Beşiktaş maçı, özgüveni tekrar kazanabilmek adına bir fırsat. Bu süreci ne kadar sancılı ya da sancısız geçirecek, bunu belirleyecek iki kritik müsabaka oynayacak, ifadelerini kullandı. Trabzonspor'da sezon başında yaşanan sakatlıkların yanı sıra takımdan ayrılan ofansif oyuncuların da oynanan oyunu etkilediğini aktaran Çimşir, Trabzonspor önemli sakatlıklar yaşadı. Özellikle Visca ve Dorukhan, geçtiğimiz sezon ciddi anlamda katkı yapmıştı. Cornelius ve Nwakaeme ayrıldı. Visca, Cornelius ve Nwakaeme, belki de Trabzonspor'un ofansif anlamda yükünü çeken oyunculardı. Bu sezon onların yerine gelen oyuncularla alakalı bir problem yaşanıyor. O skor katkısını bulma konusunda eksiklik var, Abdullah Avcı'nın bu oyuncu grubuna göre uygun oyunu bulup uygulayacağını düşünüyorum, şeklinde konuştu.